Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle almış olduğum TikTok'ta viral olan şu gizemli takı kavanozu mu kutusu mu artık onu açacağız. Şu an içinde ne çıkacak bilmiyorum. Hatta size şöyle göstereyim. Hiçbir yerini açmadım. İnşallah çok güzel şeyler çıkar. Şu an sizinle birlikte açacağım. Nereden açacağımı da bilmiyorum. Aldığım yerin linkini de beğenirsem aşağıya koyarım. Şimdi açıyoruz sizinle. Evet. Bayağı da sarmışlar arkadaşlar. Umarım açarım. Hatta bir bekleyin, ben bir bıçak alayım geleyim, bunu keseyim ya da makas alayım. Geldim. Şimdi bir yanını kestim, inşallah diğer yanında yoktur. Umarım çok güzel şeyler çıkar. Sabırsızlıkla bekliyorum. Çok güzel. Çok güzel. Kutusuna bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Stickerlar yapıştırmışlar. Açacağım şimdi arkadaşlar. Umarım çok bakın. Böyle stickerlar var. Çok tatlı. Şimdi açacağım. Bakın buradan sipariş verdim. Bunu yazarım zaten. Evet, açtım. İlk başta bir saatimiz çıktı. Ay çok güzel. Ben bunu takarım. Buraya takarım. Bu tarafa da takmam. Tamam. Takarım ben bunu. Şimdi bu ne? Kolye mi artık? Bileklik mi? Sanırsam. Ama taşı çıkmış. Bakalım hemen bir dakika. Bileklik. Arkadaşlar ben bunu takarım. Buraya koyayım. Şimdi diğerinde. Açıyoruz hemen. Çok güzel. Ay çok güzel. Ay çok şeker. Ben bunu takarım. İnşallah takmam çıkmaz. Ay bu da çok tatlı. Buradan gözükmüyor. O yüzden açıyorum şu an. Şunu da şöyle koyayım. Ay aşklarım, bu da çok güzel. Ben bunu takarım. Olay ya. Şimdi diğerini açıyoruz. Bakın şuradan seçiyorum. Şu elime gelmişti daha demin.
Şöyle bir oha. <gasps> Çok güzel. Ben bunu da takarım. Ay, gerçekten çok güzel. Bir tane de bu. Bu ne? Bu da kelebekli. Yalnız hiçbirinin şeyini söylemiyorum. Biri çiçekli, biri yıldızlı. Bu ne? <gasps> Çok tatlı. Yerim ben bunu. Bunu takarım. Bir tane daha. Bir şey var burada. Bir dakika hadi. Hadi çabuk gel. Çabuk gel. Heyecanlıyım ya. Şöyle çıkartayım ben size. Kutunun içinden çıkartıyorum da. Bu ne? Bu ne? Bu ne? <gasps> Olay. Arkadaşlar çok tatlı. Ya şimdi ben hani bu tarz şeyleri çok fazla takmam. Ama kombinleyip takarım. Çok güzel çünkü. Çok hoşuma gitti. Bir tane daha. Ay. Hepsi takar. Oha. Bu Aybüke'ye çıkan kolyeden değil mi? Şu an karıştı. Ama çok güzel. Şu an ben karıştırdım bunu. Böyle tamam mı? Ama gerçekten çok güzel. Arkadaşlar bu bayağı bir karışmıştı. Ben elime aldıktan sonra daha da karıştı. O yüzden açtım geldim. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Olay, yemin ederim. Bunu da takarım ben. Bir daha karışacak. Son bir şey daha. Yok. Son iki şey. Bu ne? Ay. Ay bu da çok tatlı. Ay hepsi karışıyor nedense şu an. Elime gelen her şey karışıyor. Kurdale. Bu da çok tatlı. Bunu da takarım ama hediye paketi gibi olur gibime geliyor. Çok takmaya da bilirim. Bir şey daha var. O da kurdaleli.
Bu da normal ya. Çok da şey değil de. Hani şey olsa takarım takmam kısmında işte ayıracak olsam bunu da takmam. Arkadaşlar bu kadardı. Bitti maalesef. Ama genelde çok güzeldi. Saat de çok güzel bu arada. Ama şu şey buydu sanırsam. Taşı çıkıktı. Eğer şey değilse bunu da takmam yani. Çünkü çıkık yani. Ama genel olarak çok güzeldi. Çok beğendim. Bunun linkini aşağıya koyarım ya da söylerim. Ben bunu editlerim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Böyle arkadaşlar bu kadardı yani. Görüşmek üzere. Görüşürüz.